Hatay'ın Dörtyol ilçesinde bir inşaatta meydana gelen göçükte kalan son işçi de kurtarıldı. Olay ilçeye bağlı Sanayi Mahallesi 2 nolu sokakta meydana geldi. Alınan bilgiye göre yapımı süren 3 katlı inşaatta kısmen göçük oluştu. İşçilerden 5'i kendi imkanları ile alandan çıktı. 4'ü ise göçükte kaldı. Bölgeye itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Vatandaşların da destek verdiği çalışmada ekipler 3 işçiyi yaralı olarak kurtardı. İşçiler hazır bekleyen ambulanslarla hastanelere sevk edildi. Göçük altında kalan son işçiyi kurtarmak için ekipler yoğun mesai harcadı. Yaklaşık yarım saat süren çalışma sonrasında göçük altında kalan son işçi de yaralı olarak kurtarıldı. Sedye ile ambulansla alınan işçi tedavisi için hastaneye sevk edildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.